Değerli meslektaşlarım, bir yedi Mart Muhasebe Haftası serbest muhasebeci mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik mesleği ülke ekonomisinin sağlıklı işleyişinin hayati bir rol oynamakta ve toplumun tüm kesimlerine değer sunmaktadır. Mali müşavirlik mesleğinin sağladığı kamu faydasının bir kez daha vurgulanması amacıyla her yıl bir yedi Mart tarihleri arasında muhasebe haftası kutlanmaktadır. Ülkemizde serbest muhasebeci mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik mesleği ile meslek örgütü anayasamızın yüz otuz beşinci maddesinden istinaden kurulmuştur. TÜRMOB, kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşudur. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasası çerçevesinde on üç Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde yürürlüğe giren yasayla yüz yirmi dokuz bin serbest muhasebeci mali müşavir, beş bin yeminli mali müşavir ve on sekiz bin stajyer ülke genelinde faaliyet göstermektedir. yetmiş yedi serbest muhasebeci mali müşavir ve sekiz yeminli mali müşavirler odası TÜRMOB çatısı altında hizmet vermektedir. Mesleğimiz, Cumhuriyetimizin ve toplumumuzun geleceğini şekillendiren temel taşlarından biridir. Her geçen yıl işletmelerin sürekliliğinin için finansal sağlığını koruma ve güçlendirme misyonu üstlenen mali müşavirler hem ülke ekonomisine hem de iş dünyasına önemli katkılar sağlamaktadır. Ekonomik verilerin şeffaf ve güvenilir bir şekilde kayıt altına alınmasını sağlayan meslek mensuplarımız kamu faydasına büyük katkı sunarken mali düzenlemelere uyum, vergi sisteminin işleyişi, finansal yönetim ve denetim süreçlerinde kritik bir rol üstlenmektedir. Serbest muhasebeci, mali müşavirler ve yeminli mali müşavirler canlı, dinamik ve üretken bir Türkiye için çalışmaktadır. Ekonominin kaydını tutan, finansal danışmanlık yapan, ülkemizin dört bir yanında faaliyet gösteren meslek mensuplarıyla güçlü bir meslek örgütü oluşturduk. Kaliteli hizmet sunarak, işletmelerimizin gelişimlerine katkı sağlayarak ve güven sağlayan işletme danışmanlığı vizyonumuzla ülkemize ve işletmelerimize değer katmaktayız. Ülkemizin ve işletmelerimizin sürdürülebilir gelişimi için çalışmaktayız.
Günümüzde küresel ölçekte mali müşavirlik mesleği dijitalleşme ve regülasyondaki değişimlerle hızla evrilmektedir. Yapay zeka ve büyük veri analitiği, finansal danışmanlık hizmetlerin etkinliği artırmasını sağlamaktır. Mali müşavirlerin bu değişimlere ayak uydurabilmesi için sürekli eğitim ve teknolojik adaptasyon büyük önem taşımaktadır. Bu süreçte muhasebe meslek mensupları yeşil finansman modelleriyle anlamalı, sürdürülebilir raporlama standartlara hakim olmalı ve şirketlerin çevresel şirketlerini yönetmesinde yardımcı olmalıdır. Gelecekte, gelecekte mali müşavirlerin sürdürülebilirlik konusundaki katkıları ekonomik ve çevresel dengeyi sağlamak adına daha önem kazanmaktadır. Bu vesileyle bugün başlayan Ramazan ayının ülkemize ve tüm insanlara güzellik ve bolca huzur getirmesi temennisiyle serbest muhasebeci, mali müşavir ve yeminli mali müşavirler meslektaşlarımızın muhasebe haftasını kutluyor. Dünyamız, ülkemiz, meslektaşlarımız için sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.